Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Drift 21. Drift 21, Drift 19 olaraktan 2018'de çıkacaktı. Birazcık daha uzadı. Fırsat bulup video çekemedik. Nasip şimdiyeymiş. Şöyle bir inceleyelim. Adından da anlaşıldığı gibi Drift simulatörü. Yalnız size bir garaj veriyor. Bu garajda önce mekanik olaraktan biraz kar mekaniksi çalışmalar yapıp arabacınızı modifiye edip sonradan drift yaparaktan puan kazanıp para kasaraktan garajınızı ve aracınızı geliştiriyorsunuz. Şöyle bir new game diyorum. Burada ben birkaç şey oynadım. Şuradan yeni bir şeyle başlayalım. Şöyle yes dedim. Tutorial veriyor. Tutorial'dan ne yapmanız gerektiklerini gösteriyor. Ona göre aracı modifiye ediyorsunuz. Ondan sonra da pistte drift yaparaktan aracı test etmiş oluyorsunuz. Evet, Early Access, erken erişim sürümü geçtik. Şöyle bir startı veriyoruz. Araçımız normal bir halde. Bu şekilde başlatıyor. Ah, direksiyon setim olmadığı için klavyeyle oynuyorum. Evet, klavyeyle gene iyi gidiyoruz. Oba! Takla duman, taklaya geldin de. Silver Trophy. Gümüş madalya almışız. Evet, buradaki zaman kayıpları olmasaydı şimdilik Go to Garage diyorum. Evet, lifte alın diyor. Geçtik. Evet, şöyle bir garaj veriyor bize. Görüldüğü üzere. Şöyle tezgahlar var, planlar var, takımlar var, dolaplarımız. Motor bağlama tezgahımız. Car Mechanic Simulator'dan hatırlayacağınız. Ondan sonracığıma. Evet, lastiğin balansını aldığımız, lastiği çıkardığımız tezgahlar. Motor kaldırma vinçleri ve bilimum yedek parça. Bir de araç lifti var. Şimdi aracımıza geliyoruz. Şöyle tıklıyoruz. Modifikasyonla ilgili bilgiler veriyor. Yes dedik. Evet, exhaust interior, missing part. Evet, eksik parçaları takın diyor. Verdiği araba Mazda MX-5. Bu Mazda'nın motoru yok. Evet, Warehouse'u aç diyor. Yukarıda gördüğünüz 20.000 euro mudur, TL midir artık nasıl değerlendirirseniz. Sağ klik yapıyorum. Open Warehouse demişti. Evet. Şimdi buradan motorumuzu alacağız. 1.4 motorla 1.6 motor var.
Şöyle bastığınız zaman bayağı bir şekil bir motor gözüküyor. Güzel bir animasyon yapmışlar. 5500 CR demiş. Ondan sonracıma 163 beygir, 194 Nm tork, R4 motorumuz. Evet. 4 silindirli bir motor. Turbosuz, normal. Diğerine bakalım. Diğeri 1.6 6500 GR, 228 EP, 280 Nm tork, 6 silindirli düz tip bir motor. Bu da turbosuz. Zamanla bunları modifiye edeceğiz. Buradan da çıkıyorum. Ben 1.4 motor alıyorum. Bundan denemiştim. Evet, aldık. Motorumuz geldi. Gördüğünüz üzere motor bağlama tezgahına geldi. Mazda MX-5'e bu motoru takacağız. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz üzere bayağı gerçekçi, bayağı bir görsel yapmışlar tasarımları. Bu oyun zaten kendi sloganıydı. Bugüne kadar çıkartılmış en iyi drift simülatörü olaraktan kendi sloganıyla çıktı. Göreceğiz, zamanla göreceğiz. Oyunda erken erişimde olduğu için eksikleri bol. Şöyle Move to Engine, evet, aldık, motora taktık. Görüldüğü üzere motoru yerleştirdik. Şimdi şanzımanımız yok. Eksik parçalarımızı bağlayacağız. Evet, buradan şöyle gel. Koltuklarımızı alıyoruz. Yarış koltuğu gördüğünüz üzere. Aracın içine. Evet, civata sıkma bir şey yok. Bastığınız anda tırırt gidiyor, bağlıyor. Evet, bunu da diğer tarafa. Şöyle bir daha göstereyim. Mesela koltuğun bulunduğu yere şu imleci getirdiğiniz zaman zaten o kendisi geliyor. Basıyorsunuz, direkt monte ediyor. Şöyle kapattım. Evet, aracımız Mazda MX-5. Şimdi aracın direksiyonu ve el freni, bir de vites topuzunu alacağız. Warehouse'a giriyoruz. Şöyle seçenekler var. Şuradan bir levye çekelim değil mi? Şunu mu alalım? Şunu alalım. Purchase istiyorum. Satın al. Alıyoruz. Evet, şöyle gelip gösterdiğiniz zaman evet, montajı yaptık. Bir daha Warehouse. Vites topuzu şu güzel. Bunu da aldık. Evet. Görüldüğü üzere biraz daha gel. Bas, tamamdır. Evet, bayağı da minik bir vites topuzu var. Direksiyon ne alalım? Şu güzel, şunu alalım.
Evet. Evet, burası tamamdır. Aracı lifte al diyor. Aracı lifte alıyoruz. Move to car lift. Evet. Şimdi aracınızı kaldırın diyor. Lift bayağı bir hızlı. Ben denedim. Anında kaldırıyor. Şimdik. Missing part dediği olay var. Evet, şimdi E ve Y şuraya bastığımız zaman eksik parçaları gösteriyor. Mesela manifold yok, dinamo yok gibi. Evet, different parts diyor. Different parts'tan short, normal, long, short alalım. Bunu aldık. Bağlantıyı yapıyoruz. Hemen egzoz manifoldunun borularını da bağlıyoruz. Bağladık. Bağlantımız tamam. Burada bir bağlantımız daha eksik. Radyatör bağlantısı aldık. Bağlantıyı yaptık. Şurada bir parça daha var. Bunu da aldık. Evet. Şimdi car parametreye bakacağız. Bildiğiniz bir dyno. OK diyoruz. Şimdi burada run dyno yapıp aracın performansına bakıyoruz. Run dyno diyorum. Evet, normal değeri geldi. 163 GP, 194 Nm tork, 4900 RPM'de bir dakikada tamamdır. Stage yapmak isterseniz, yani gücü arttırmak isterseniz ECU'muz zaten aracımızda var. Small turbo, intercooler, blow off valve, wastegate, fuel rail yani enjektörler ve egzoz manifoldu değişmeniz gerekiyor. Stage 1'de bildiğiniz modifiye sistemi. Modifiyeye aşina olanlar, teknik bilgi, motor teknik bilgisi olanlar bu olayları biliyorlar zaten. Stage 2 isterseniz ki bunlar hepsi parayla yapılıyor. İşte medium turbo, biraz daha bir orta derecede turbo, tuning fuel rail ki buradaki parçaları göstereceğim. İşte performans silindir contası, forged crankshaft, ondan sonra crank mili, performans bujileri, forged camshaft, cam mili yani. Spor sistem, volan, tuning shock demiş. Burada gördüğünüz şeyler. Stage 3'te bu gördüğünüz oluyor. Bunlar oluyor. İşte large turbo, large intercooler, daha da büyük, daha body kit mesela. Bu gibi şeyler var. Şimdilik tabi buradan çıkıyoruz.
Driving setup diyor. Driving setup, arabayı kullanacağız. Arabayı önce bir go to driving setup yapacağız. OK dedik. Evet. Şimdi burada aracı seçiyorsunuz. Tek bu olduğu için şu anda ki ileride araba aldığınız zaman burada garajdaki setuplar çıkacak. Seçtik. Track alanı var. Driftland, School. Bunların hepsi Japonya'da geçiyor. Driftland, School, Miami. Miami diyorum. Minami, <laughs> North. Şimdi burada ben bunu seçtim. Bu alanı gösteriyor. Select dedik. Şimdi Time Attack yani süreli. Solo run normal dolaşıyorsunuz. Free ride var. Bir time attack yapalım zamana karşı. Onu seçtik. Burada alanın zorlukları var. Yani harita değişebiliyor şöyle bakarsanız. Bu ikinci de bu. Şuradaki kazançlarınız değişiyor. Buradaki yaptığınız başarıya göre görmüş olduğunuz parayı kazanıyorsunuz. İşte burada kazanılan parayla garajdaki modifiye parçaları, araç yenilemesi gibi şeyler oluyor ama başka bir şeyi yok. Şu anda erken erişim olduğu için, oyun geliştirildiği için burada turlayaraktan para kazanıyorsunuz. Turladıkça para kazanıyorsunuz. Garajda getirip modifiye yapıyorsunuz. Mantık bu. Belli bir zaman sonra sıkacaktır. Oyun güzel bir oyun. Yalnız eksikleri var. Erken erişimde olduğu için geliştirilecektir update'lerle beraber. Bu şekilde şey yapacak. Şöyle bir girelim. Evet, direksiyon setim yok. Direksiyon setim olacak inşallah. Evet, Silver Trophy yaptık. Gümüş aldık. Şöyle bir çıkıyorum. Evet arkadaşlar, Time Attack bu şekildeydi. Bir de Free Ride yapalım. Free Ride'ı seçtik. Select Mode. Tamam. Evet, şu anda burası açık değil diyor. Haliyle bir saniye geri gel. Select Mode. Solo Run yapacağız. Solo Run'da da bir göstereyim. Burada da zorluk dereceleri var. Bir tane düz alan var. Bir tane dümdüz gittiğiniz yer var. Şu ikinciyi yapalım. Biraz zor olsun. Ötekisi çok kolay. Evet. Verdik gazı, gidiyoruz.
Evet, burada da Silver Trophy yaptık. Görüldüğü üzere 1370 GR diyor. Yani para birimi. Bunu kazandınız. Diyelim ki 15.000 var. 1300 üzerine eklendi. Yani bu şekilde para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda herhangi bir mantığı yok. Mekaniği modifiye ediyorsunuz. Şimdi şöyle bir garaja dönelim. Şimdi burada göstermek istediğim araç lifte. Kaputu açtık. Mesela arabayı modifiye edeceğiz, değil mi? Biraz car mekanik tadında. Different parts, car parameters, move to engine stand, open warehouse. Şimdi different part diyorum. Ha, bu arada mesela bu kapağı gösterdiğim için bunun different partlarını anlatıyor. Hava filtresini gösterirsem different part dediğimi gördüğünüz gibi hava filtreleri geldi. SC diyorum. Şimdi şöyle manifoldu tutup gösterirsem turbolu bir manifold. Mesela ben bu arabayı turbo yapmak istiyorum. Bu turboyu aldım. Purchase aldık. Şöyle herhangi bir parça koyma yeri yok. Parçayı atıyorsunuz. Çat diye yere iniyor. Daha bunlar düzelecek büyük bir ihtimalle. Şöyle şimdi arabayı lifte kaldırıp sökmemiz gerekiyor. Şöyle bir girdim. Şu parçadan başlıyorum. Basılı tutuyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Yine çat diye atıyorum. <laughs> Ondan sonracıma. Evet, buradan fazla bir şeyimiz yok. Buradan manifoldu çıkartacağız. Basıyorum, indiriyorum. İndirdim. Şimdi geldim. Egzoz manifolduna basılı tutuyorum. Anahtar simgesi çıkıyor. Bunlar karışmaması için bunu şöyle tezgaha bırakalım. Evet, çat diye at. Şimdi görüldüğü üzere egzoz manifoldunu çıkardık. Turbolu egzoz manifoldunu takıyorum. Evet, burada parça store'u warehouse. Buradan malzeme alıyorsunuz. Şöyle bir çıkalım. Şu solda görmüş olduğunuz Clean the Garage All Off bu parçaları buraya gönderiyor. Depo gibi orada toplamış oluyorsunuz.
Evet, şimdi buradaki modifiye parçalarımızı seçmemizi söylüyor. Bize medium turbo istemişti. Evet, stage'lere göre small turbo. Bir tane small turbo alıyoruz. Turbomuzu bağladık. Tekrardan car parametreye giriyoruz. Stage view diyoruz. Intercooler, medium intercooler. Buradan görüyorsunuz. Medium intercooler'ımızı alttan bağlayacağız. Şöyle gösterdiği yere. Şimdiki Stage view, blow off valve. Bir tane blow off valve alacağız. Evet, blow off valve'imizi yukarıdan bağlayacağımız için burada dursun. Evet, şu parçaların hepsini alıyoruz. Purchase, yes diyoruz. Evet, intercooler bağlantıları. Bunu da alıyorum. Evet, buradaki bağlantımı yapıyorum. Şimdi egzoz bağlantısı için şöyle car parameter, exhaust, şunu alıyorum. Purchase. Evet, bağlantımı yaptım. Şuradaki parafleksi parçayı da bağlayalım. Evet, bu da tamam. Şimdiki şöyle indiriyorum aracı. Filtreyi söküyorum. Koydum. Şimdi tekrar car parameter. Şu air pipe alıyoruz. Manifold bağlantısını yapıyorum. Hava filtresini bu sefer buraya takıyorum. Şimdi tekrardan car parameter, Warehouse engine. Evet, blow off pipe type 1, bunu alıyoruz. Yes diyorum. Yes. Evet. Bu parçayı da buraya bağlıyoruz. Biz blow off valve'ı almıştık zaten. Blow off valve'imiz burada. Evet. Blow off valve'i de yerine montajını yapıyoruz.
Şöyle bir daha bir kontrol edelim. Car parameter, Baro zengin. Wastegate'i takmamıştık. Son olarak da onu bağlıyoruz. Şu anda bu aracı Stage 1 olaraktan modifiye ettik. Yani bu şekilde modifikasyon yapıyorsunuz. Şimdi Run Dyno yapalım. Bir Run Dyno yapalım. Mesela şu anda bak test etmeden bakıyoruz. 163 beygir, 194 tork. Run Dyno diyorum. Evet, Dyno ile beraber artı 69 HP ve 74 Nm tork artışı oldu. Yani turbo modifiyesi, yani Stage 1 modifiye ile aracın gücünü 233 HP'ye, torkunu 269 Nm'ye çıkarttık. Devir dakikası da arttı. Bu şekilde araç modifiye edilip pistte ona göre başarı elde ediyorsunuz. Aracın başka göstermek istediğim mesela Move to Car Point diyor. Burada aracı boyayabiliyorsunuz. Mesela license plate. Biz buraya ne yazalım? Evet, mesela makinist yazdık. Olay bitti. Apply diyorum. Tanımladık, çıktık. Şimdi Paint Mode var. Paint Mode'da burada Factory Color, fabrika renkleri, kendi, metalik, krom, clear coat, mat boyalar mesela. Ondan sonra metalik. Mesela kırmızı güzel veya kendi veya fabrika rengi. Metalik kırmızı güzel mesela. Select diyorum. ESC diyorum, boyandı. Decals'lar var. Decals'ta buraya böyle buradaki şekilleri yapabiliyorsunuz. Kaputa seçerekten. Buradan çıkıyorum. Jantların boyasını değiştirebilirsiniz. Buradan oynayabiliyorsunuz. Mesela simsiyah yaptım. Biraz daha açtım. Biraz daha açtım. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası da bu şekildeydi. Garaja döndük. Arabayı da kırmızı yaptık. Böyle daha güzel oldu. Şimdilik gösterebileceğim bu kadar. Oyunda erken erişimde bayağı eksikleri var. Ama bu oyun güzel bir yere gidecek. Bilhassa da kar mekaniği sevenler ve araba yarışını sevenler için, ki drift kaydırma üzerinedir. Güzel bir oyun. Gelişecek. Ara ara ben de biraz öğreneceğim bu oyunu. Biraz seriler yapacağım. Biraz para kasalım diyelim. Drift yaparaktan. Aracı modifiye edip daha ileri boyutlara getireceğiz. Body modifiye edip Stage 3'ler, Stage 2'ler filan.
Evet, bu bir ilk izlenim videosuydu. Erken erişim sürümünü inceledik. Oyunu yapımcısı bana gönderdi ama biraz geç kaldım video çekmekte. Affınıza sığınıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like'ları unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın.